Bugün bu videomuzda sizlerle güncel kullandığım on iki tane hesapta ilk olarak mağaza bölümünde bulunan üç binlik kaptanlar paketini ve ardından uzatmalar bölümünde bulunan beş binlik paketi açacağız ve parça puanı ihtiyacım var tabii ki de. Bakalım oradan daha güzel bir parça puanı alabilecek miyim? İlk hesapta mağaza bölümüne geldiğim zaman hemen burada görmüş olduğunuz üç bin puan paketini açmak istiyorum. üç bin cevher paketinden gelen kart bugün yüz on bir gen bir kart olur mu bilemiyorum ama istiyorum tabii ki de. Bonus takas edilemeyen oyuncu paketine baktığımda gelen kart stoper olması gerekiyor sanırsam ve yüz altıgen olması gerekiyor. Öyle de olacak zaten. Yüz altıgen kart ile başladık. Uzatmalar bölümüne geldiğim zaman toplam on bin puan biriktirdim ve şimdi parça seçim paketinde şansımı denemek istiyorum. beş bin puanı harcadım ve ilk hesaba gelen ödül inşallah güzel bir ödül olur diyorum. Buradan yüz yedi gen bir kart çıkardım. Satılabilir brand kartını çıkardım ama brand kart fiyatını gerçekten de bilmiyorum. Bir bakmam gerekiyor. Kart fiyatına baktığımda şu an seksen milyon olduğunu görüyorum. O yüzden hemen buradan altmış parça puanını alacağım ve devam edelim. beş bin puanı bir kez daha harcadım. Gelen ödül inşallah güzel bir ödül olur diyorum. yüz beş gen kart almak yerine ben buradan otuz parça puanımı alırım. Bugün full videoda sanırsam parça puanı alacağız gibi geliyor bana. Sıradaki ikinci hesaba geldiğim zaman bu hesaba veya herhangi bir hesaba bugün paketten yüz on bir gen Bale kartını veya Oliver Kahn kartını istiyorum. Çünkü uzatma paketinden güzel bir yüz on bir gen kart çıkacağını düşünmüyorum. Hollanda bayrağı stoper geliyor buradan, yüz yedi gen kartı çıkardım. Kusura bakmayın, şimdi bir şey söylemem gerekiyor. Arkaya baktığınız zaman orada bir tane aydınlatma bulunuyordu ama artık bozuldu. Hemen devam et diyelim. Gelelim buraya uzatmalar paketine. Bakalım burada ne varmış. Şöyle güzel bir yüksek gen. Deminden beri bir koku geliyor da abi, bir koku alıyorum ben. Ama ne olduğunu çözemedim. İlk başta bir facecam'de bir hareketlilik fark ettim. Çok da aldırış etmedim ama şimdi artık bozulduğunu gördüm. Neyse buraya gelelim. Allah'tan çok erken fark ettim bu arada. Hemen beş bin puanı harcayalım. Gelen ödül iyi bir ödül gelir mi? Bakacağız. yüz sekiz gen Sissoko'yu çıkardım. Bak şimdi. Abi Ragnarok etkinliğinden yüz sekiz gen Sissoko kartını almak istemiyorum. Bu paketten devam. beş bin puanı harcayalım bakalım. Kim geliyor? Güzel bir ödül var mı? yüz beş gen Vok çıkardım. yirmi puanı alacağız. Ya mecbur. Uzatmalar paketinden bugün sadece parça ödülü alacağımı söylemiştim zaten ama daha fazla parça ödülünden bahsediyorum. Şöyle yüz parça, yüz elli parça gibisinden. Az önceki hesaba gerçekten de kötü parça puanı çıkardım. Kim bu? Sol bek geliyor ve ekranlarınızda sanırsam yüz altıgen olması gerekiyor. Lütfen şimdi şu parça seçim paketinden bana güzel şöyle yüz puan falan istiyorum.
kırk puan Matuidi kartı burada. yirmi puan Matuidi kartını almayacağım. kırk puan alacağım. Çok güzel kartlar geliyor aslında. Satılamaz. Şöyle yüksek yani yüz on gen, yüz on bir gen kart gelirse alırım ama otuz puan alacağız. Bugün böyle. Tamam, hiç durmak yok. Paketlere devam. Bilmiyorum. Bu hesaba az önceki hesaba çıkmadı. Belki bu hesaba çıkabilir. Almanya bayrağı. İkon. Yok. Abi ikon sandım. Gerçekten ikon sandım. Ama yüz dokuz gen kartı çıkardım. Deminden beri tahminlerde bulunmuyorum bu arada. Hemen bir söylemem gerekiyor. Bence şu an bu paketten bu hesaba şöyle ben düşüneyim düşüneyim yüz yedi gen kart geliyor. Evet, yüz yedi gen kartı çıkardığımı düşünüyorum. Bakalım öyle mi? Almanya bayrağı. Stoper geliyor. yüz altı gen kartı çıkardım. yüz yedi gen düşünüyordum. yüz altı gen kartı çıkardım. Tamam, hiç sıkıntı yok. Peki uzatmalar paketinden bana şöyle yüz puan verebilir misin? İhtiyacım var. Galeri bölümünde oyuncu almam gerekiyor. on puan mı? Abi sen şaka yapıyorsun. Gerçekten sen şu an şaka yapıyorsun. on puan ne ya? yüz puan geliyor bak. otuz puan geliyor. Ya bu kez ya Brandt kartını almak istiyorum. Yapmayın ya. otuz puan alacağız. Alacağız. Abi satılabilir kartı geçtim şu an. Yani coins falan rahat bir şekilde bulabiliyorum da. Satılamaz yüksek yani yüz on veya yüz on bir gen kart gelir mi bilmiyorum bak. Hemen bakalım, Brezilya bayrağı ilk defa görüyorum. Santrafor geliyor. Abi gerçekten ilk defa görüyorum. Bu kim? yüz altı gen. İlk defa çıkardım paketten. Ve inşallah bir daha çıkmaz. beş binlik paketten devam ediyorum. Ve kırk puan tamam. Az önceki hesaba nazaran bu hesap fena değil gibi geldi bana. altı bin puan var hesapta ve beş bin puanını harcadım zaten. Açılsın artık. Açıl lütfen. Açılmayacak. Geri dönmem gerekiyor. Abim lütfen yapmayın şöyle şeyler ya. Paket dediğin anında açılması gerekiyor. Bu ne ya böyle? Ben bu kez on puan almıyorum. Bak çok düşündüm. on puan almayacağım. Sancho kartını alıyorum. Hadi hayırlı olsun. Bu videoda parça puan dışında bir tane kart aldım. Hayırlı olsun. Ya ben ne yapayım abi? Dalga geçer gibi on puan veriyor. Al bakalım şu on puan senin. Ben ne yapacağım on puanı? Nerede kullanacağım? Zaten iki tane paket veya bir tane paket açtığım zaman on puanı buluyorum. Kim geliyor? Orban mı geliyor? yüz sekiz gen kartı çıkardım. Tamam bak. Şimdi birazcık kendimi iyi hissetmeye başladım. Devam edelim. Zaten yavaştan sonlara doğru yaklaşıyoruz. Paketler bitiyor. Ve Parça yok. Parça seçim paketinden parça çıkmadı şu an. Zirkzee mi? Jimenez kartı mı? Zirkzee'yi alırım. Yani bilmiyorum neden böyle bir şey yaptım ama Zirkzee kartını aldım bakalım. Yani oyuncu gelirse böyle gelsin lütfen. Pakette parça puanını gördüğüm zaman hep parça almak istiyorum. Yani oyuncu vermek istiyorsan böyle yap, tamam mı? Full oyuncu gelirse alırım. Bakalım ne varmış burada? altmış puan. yüz iki gen ve diğer kart yüz beş gen zaten. altmış puanımızı alalım. Ben şimdi bu paketten Oliver Kahn kartını çıkardım. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Oliver Kahn kartını kullanacağız ve kalede artık yeni bir yüz on bir gen kaleci göreceksiniz. Almanya bayrağı, İtalya bayrağı, stoper M O O geliyor. Roma takımından bu kim? Pellegrini falan mı? yüz dokuz gen. Günlük seçimler paketinden videomuza devam. beş bin puan sonrası gelen ödül bekliyorum. Abi yüz altı gen Savic Bradley kartı burada. otuz puan, altmış puan. Yok, fazla söze gerek yok. altmış puanı alalım bakalım. Parça puanı paketinden gelen ödül. <laughs> Ya yine mi? Ya bu hesaplarda, sadece bu hesaplarda böyle oluyor. Geri dönmem gerekiyor. Bilmiyorum. Hesapta mı sıkıntı var? Yoksa benim oyunda mı sıkıntı var? Yani benim hesap, bilmiyorum ya, bilmiyorum. altmış puan bir kez daha. Alalım, çok güzel. Sanırsam dört tane hesap kaldı geriye. Sorun yok. Ben iyi bir kartın bu paketten, üç binlik paketten Bale kartı olur. Bale kartı olur ya. Oliver Kahn kartı değil. Bale kartı olur. Geleceğini düşünüyorum. İtalya bayrağı. Stoper geliyor. Hayır, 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 hayır. yüz altı gen kartı aldım. O zaman devam. Bekletme beni. Paketi tıkladığım anda açılsın şu paket. Alayım paketi. Lütfen. Haydi bakalım. beş bin puan. Bekliyorum. Geliyor mu? Göreceğim. Abedi Pele'yi çıkardım şimdi. yüz sekiz gen satılamaz kart. yirmi parça puanı ve yüz sekiz gen kart. Ne yapayım ben şimdi? yüz sekiz gen kartı alırım. Yani yüz sekiz gen kart sayesinde bu paketi bir kez daha açabilirim. O zaman yüz sekiz gen kartı alalım. Az önce bir tane açtığım pakette neden aynısını yapmadım ki? yüz sekiz gen kart sayesinde beş bin puan alır ve tekrardan bu paketi açabilirim. Hatta yapacağım ben şimdi. Bak. Abedi Pele kartını bu takasa vereceğim ve bir kez daha paket açacağım. Yok, yapamam ki. Takası daha yeni yaptım. yirmi puan Gakpo kartı. yirmi puan mı Gakpo kartı mı? yirmi puan. Gakpo kartını almaktan vazgeçtim. Artık son üç hesaptayız. Hızlı hızlı paketlerimizi bir açmak istiyorum. Ve bakalım kim geliyor. Şöyle Bale kartını istemiyorum. İstemiyorum. İstiyorum dediğim zaman çıkmıyor. O yüzden de şimdi istemiyorum. Verme. Bak. Açık açık söylüyorum. Verme. Fransa bayrağı. Çok güzel. Teşekkürler. Stoper geliyor.
yüz yedi gen sanırsam. Doğru. Doğru, yüz yedi gen kart. E ne yapabilirim? İstediğim zaman çıkmıyor. Ben artık istemeyeceğim, tamam mı? Bak, yüz puan istemiyorum. yüz puanı ben puan fiş yok. Uzatma fişi yok. E zaten istemiyorsun da alamazsın ki. Alamazsın. Fiş yok. Takası yapalım o zaman. Satılamaz. Güzel. Tekrardan uzatmalar paketine geri döndüm. Çok affedersiniz, ben hesapta yani fiş olmadığını bilmiyordum. Neyse, fişi aldık zaten. Geri döndüm ve yok abi, yüz dörtgen kart almak istemiyorum. otuz puan parça puanımı alırım. Sıradaki pakette ne varmış? İyi bir ödül var mı? Tamam. yüz puan. Abi deminden beri beklediğim yüz parça puanı sonunda çıkardım. Bak gördünüz mü? Ben söylüyorum zaten. İstemiyorum dediğim zaman kart çıkıyor. Bale kartını istemiyorum. Hadi. Oliver Kahn kartını istemiyorum. yüz on gen kart hiç istemiyorum. İstemiyorum bak. E A duyuyorsan istemiyorum. Eh, duyuyormuş. İstemiyorsan ben de vermiyorum diyor. Eyvallah. yüz altı gen kartı aldık o zaman. Hesaplar bitiyor. Güzel parça puanı istiyorum ve son paketten tabii ki de güzel bir kart istiyorum. beş bin puan hızlı bir şekilde harcadıktan sonra gelen kart söyleyeyim mi? yüz yedi gen kart çıkardım bak. Doğru. Bak nasıl biliyorum? Nasıl biliyorum? yüz yedi gen. Dribbling kartını mı alalım? Jeton'a ihtiyacım yok. otuz parça puanımızı alalım buradan. Bir kez daha. Bir kez daha. Açılsın lütfen. Tamam, açılıyor. kırk puan, yirmi puan, on puan, yüz dört gen sağ bek ve kırk puan. kırk puan güzeldir. Artık bizler son hesaptayız ve son hesaba iyi bir ödül şu an şimdi istiyorum. Tamam, şimdi istiyorum. Deminden beri istemiyordum ama şimdi istiyorum. Geliyor mu? Göreceğiz. Bakalım. İtalya bayrağı M O gelir mi? Çok güzel ya. Pellegrini bir kez daha çıkardım. Roma takımından yüz dokuz gen Pellegrini. Son uzatmalar paketinde kaç parça puanı var acaba? Hemen bir göreceğiz. beş bin puan ve bakalım oyuncular fena değil ama ben yine de yirmi puanı almak istiyorum. Sıradaki paket ve gelen parça puanı on mu? yüz altgen kartı alırım. Hayır, on parça puanı yok, istemiyorum. Neyse. Bana artık müsaade, ben videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi toplam on iki tane hesapta sanırsam mağaza bölümünde bulunan üç binlik kaptanlar paketini ve ardından tüm hesaplarda uzatmalar paketini açtım. Paketten çıkardım ödüllerin tümünü gördünüz zaten. Videomuz bu kadardı. Bana artık müsaade, ben videoyu burada bitirmek istiyorum. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.